Oğlum Bentley Bentley'dir ya.
Ay bak.
Oğlum iç tasarımı yakıyor.
Ben de şu an normal Toros gözüküyor. Ne?
İç tasarımı yakıyor dayı.
Ben de şu anda gözükmüyor işte. Ben normal Toros şu anda çok kötü.
Dayı sıkma dayı.
Dayı öleceksin dayı. Bentley'i bırak öleceksin. Ne yapıyor lan bu? Oha!
Ellerine sağlık dayı, dur dayı. Dayı dur buyur.
İşte böyle bir hain, hainler var dünyada.
Allah belanı versin inşallah.
Nasıl hain var?